Mardin'in girişinde, Diyarbakır-Mardin arasında bir türbe var. Bütün Doğular bilirler o türbeyi. Ee, oradan <laughs> buraya, buraya doğru geliyorlar. Ee, bu türbenin adı Sultan Şeyhmus Türbesi. Dikkat ederseniz Mardin, Diyarbakır taraflarında, Batman o civarda Şeyh Mus adı çok yaygındır. Bundan kaynaklanmadır. Şeyh Musa Ezzuli esas ismi. Çok iyi bildiğim, e, özel şeyleri paylaştığım bir, bir isim bu zat. E, Hazreti Ömer'in soyundan geldiğini söyleyeyim sadece. Hazreti Ömer'in torunlarından bir, bir büyük zat, iyi bir Allah dostu ve çok ziyaret edilen bir yer. Eğer bir gün Mardin'e yolunuz düşerse Mardin yolu üzerinden mutlaka Sultan Şeyh Musa arabanızı çevirin. Orada bir Fatiha'nızı, duanızı yapın derim. Bir gör, arkadaşlar konuşmuşlar, bakalım ne yapmışlar, bir izleyelim. Benim de iki üç kez ziyaret ettiğim bir yer diye söyleyeyim size. Yolunuz düşerse mutlaka ziyaret ediniz. Hazreti Ömer'in torunu olan bir zatın Sultan Şeyh Musa diye geçiyor halk arasında. Ama esas ismi Şeyh Musa Ezzuli diye izleyelim.
Hocam selamu aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun Sayın Nihat Hocam. Sultan Şeyhmus Hazretleri aslen Hazreti Ömer'in soyundandır. Kendisi daha henüz çocuk denilecek yaştayken kendisinden kerametler görülmeye başlanıyor. Ailesinden müsaade isteyip Şam'ın Münbiç beldesine gidiyor. Münbiç'te Şeyh Ukili Münbici'nin yanında altı senelik bir zaman zarfında eğitimini tamamlıyor. Gelip burada bizzat medresesini inşa ediyor ve medresesinde de alim yetiştiriyor. Yani nerede ihtiyaç varsa bunların da İslam dinine hizmet etmeleri için hem kendi neslinden torunlarını, çocuklarını hem de çevresinde yetiştirdiği insanları oralara gönderip onların da İslam dinine hizmet etmelerine vesile olmuştur. Hicri beş yüz altmış yılında burada vefat ediyor. Vefat ettikten sonra o medresesinin bir bölümüne defnediliyor ve o zamandan beri de türbesi ziyaretgah haline getirilmiş. Ziyaretçilerin buraya bir geliş amacının bir tanesi de burada yatan bir Allah'ın dostu var. O Allah'ın dostunun huzuruna geliyorlar. Benim evladım yok, bana salih evlat nasip eyle diye. O şekilde genelde bir de psikolojisi bozuk olanlar oldukça fazla geliyorlar ve buraya gelenlerin de binlercesi şifasını bulup gidiyor. Genelde psikolojisi bozuk olan insanlar genelde korku hissediyorlar kendilerinde.
Ee, burada e, o niyetle, yani biz burada yattığımız zaman Cenab-ı Allah bize şifa verir niyetiyle burada bir müddet yattığı zaman, kalktığı zaman biraz değişiklik görüyoruz kendilerinde. Hatta e, genelde de çocukları olduktan sonra erkek olursa Şeyhmus, kız olursa Sultan ismini koyuyorlar.
Belki hayatımın tükendiği bir yerdeydim. Ee, iş kapım yoktu, ev yoktu, iş yoktu, ekmek yoktu. Buraya sığınıp dua ettim. Hatta iki günde uyudum burada. Rüyamda türbesine gittiğimi görüyorum. Sultan Şeyhmus'a çok uzun boylu gördüm ben onu. Şeyini, e, cübbesini üç kez ziyaret ettim. O da böyle kafama üç kez vurdu. Sabah uyandığım zaman duamın kabul olacağını e, hissetmiştim. Çok güçlü uyandım çünkü. E, bu rüyadan sonra e, işime gidip anahtarımı çevirdim. Bir de bir mevlüt, bir Yasin okuttum Sultan Şeyh Musa'nın üzerine. Ondan sonra hayatım gerçekten değişti, öyle söyleyeyim yani. Bu gerçek. Belki inanmayacak insanlar ama gerçek. Ben canlı yaşadım bunları.
Benim eşim rahatsızdı. Ee, doktorlara götürdük. Hiçbir doktor bırakmadık. Bir şifa bulamadık doktorlardan. En son dediler ki Sultan Şeyh Musa bir şeyh var. Şeyh Ahmet Ali diyorlar ona. Gittik onun yanına. Dedik durum böyle böyle ya şeyh. Dedi ki üç gün, üç gece Sultan Şeyhmus'un ziyareti edeceksiniz. Kalacaksınız orada. Ee, üçüncü gün de e, dedi bir tane e, küçük bir göl gibi bir şey var, kuyu gibi bir şey var bu mezarlıkta. Üçüncü gece de dedi onu oraya daldıracaksınız dibe kadar. Bu sonra kurbanınızı keseceksiniz inşallah. Bir de Sultan Şeyhmus'un ayağının yanında uyutacaksınız. Biz de aynısını yaptık. Rüyasına geldi. Dedi ki elini başımın üzerine koydu. Sadece başımın üzerine koydu. Bu Allah'a çok şükür bu yirmi yirmi bir senedir. O gün bugün hiçbir rahatsızlığı kalmadı. Allah'a binlerce şükür. Tabii şifa Allah'tan ama tabii bu zatın hürmetine dua ettik ve aynen bu şekilde şifa bulduk.
Ben beynim ağrıyordu. Ben buraya üç iki sefer geldim, biraz daha iyileştim. Ben oraya gittim, sırtımı de şey değdim o mezarlara, şeyhlerin mezarlara. O da beni de herhalde derman verdi, şifa verdi. İnşallah herkes bulur, herkes şifa bulur, herkes iyileşir. Allah'tan kim ne isterse burası Allah ona verir inşallah.
on yıl, on beş yıl falan çocuğu olmayanlar geliyor, o inciri kullanıyor. Allah'ın izniyle ondan faydasını görüyor, çocuğu oluyor. Yani şimdiye kadar böyle beş on taneyle karşılaşmışlığım var. Uzak yerlerden geliyorlar.
Hocam e, bir ara e, cemaatle e, hep e, namaz kıldığımız zaman Ee, insanlar biraz çekiniyordu. İşte camilerde e, biraz korkulu anlar falan oluyordu. İnsanlar cemaatle toplu olarak namaz kılmaktan çekiniyorlardı. Hatta bu hal biraz bizi de sardı. Bir gece rüyamda gördüm. Dedemi Sultan Şeyhmus'u bizzat rüyamda gördüm. Evladım dedi, namaz kılarken korkma, hiç kimse bir şey yapamaz. Elhamdülillah bu şekilde gördük. Allah razı olsun. Sayın Nihat Hocama da hürmetler, ellerinden öperim çünkü bizim amcamızdır.
Evet, Sultan Musa Ezzuli döneminin büyük tasavvufçularıyla irtibatlı olan bir zattır. Doğum, yani hicretten dört yüz sene sonra geçiyor. Yani bin yıla, bin yıl kadar bir süre önce yaşamış tabii ki. E, türbeyi öpmeleri doğru değil. Bunu hemen yanlışları söyleyeyim. E, sırtını türbeye sürmesi vesaire gibi şeyler, hareketler doğru şeyler değildir. E, ama biz buradaki olayı tabii yorumsuz size yansıttık. İnsanlar gidiyorlar. Niyetler halisane olunca Allah vesile, ayeti kerimede Allah'a götürecek vesileyi arayınız. Bu vesile bir mağaraya, meşhur mağaraya sığınan üç kişinin hikayesi gibi. Ee, Hazreti Peygamber döneminde Hazreti Peygamber'in yağmur duasına çıkarken e, garibanlardan dua bekleyin dediğini biliyoruz. Hazreti Ömer'in yağmur duasına çıktığında Hazreti Abbas'ın elini tutup peygamber amcasıyla sana geldik ya Rabbi dediğini biliyoruz. Bu işi bilenler böyle yapmışlar. Bir vesiledir. Veren Allah'tır, alan Allah'tır, hüküm Allah'ındır, karar Allah'ındır, şifa Allah'tandır. Bunu bileceğiz. Burada bir büyük zat var. Buraya insanlar gelince manevi yönden rahatlıyorlar. Herkes geçer buradan yani biliyorum milyonlarca insan geçmiştir. Büyük bir zattır. Geçerken orada mutlaka Fatiha'nızı okuyunuz. Mezarlıktan bir şey beklemeyiniz. Türbeden Sultan Şeyhmus Hazretleri bundan rahatsız olur en azından. Orada onun şeceresi de var zaten. Çok iyi bildiğim bir şecere. Allah bizi onlara yakın eylesin inşallah. Manen de yakın eylesin. Maddi yakın, maddi olarak da yakınlaştırsın. Fiziğimizi, vücudumuzu onların bereketiyle mezara girdiğimizde onların bereketinden bizi mahrum etmesin. Ama dediğim gibi türbeyi öpmek, çapuz sürmek, eğilmek, insanlar dikkat ediyor zaten. Bu konuda bilgili insanlar.